En başa başlamıyorum, en başta. En köşe. Evet, hızlanalım. Bak bu masa servis değil. Bu masa dağıtım. Oraya. Anne. Anne. Sırayla getireceğiz. Burayı açtık. Tamam. Buradan tamam kaybolmayacağız. Allah sen çık oradan. Ha dağıtın.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammed ya Rabbi. Daha nice böyle iftar sofralarına Allah Allah diyerek.
Çok değerli vatandaşlarımız, öncelikle iftarımıza bu yoğun ilginizden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin. Hepinizden tuttuğunuz oruçlarda Allah razı olsun. Çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi Osmangazi İlçe Başkanımız da Sayın Raşit Gürbüz aramızda. O da sizleri selamlıyor. Artık Ramazan ayının son haftasına girdik. Hafta sonu gireceğimiz Ramazan bayramımızı da şimdiden kutluyorum. Onu da Allah inşallah yerine eriştirsin diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Geçebilir miyiz? Gel.
Buradayız. Ya söyleyeyim mi Erkan?
Ahmet Emir bak çek.
Size bakın.
Gel gel.
Ahmet Emir çek.